Bugün sizlere Malatya merkezden sesleniyoruz efendim. Firma yetkilimiz e, Hatice Hanım var yanımızda. Öncelikle Hatice Hanım'ı tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Hatice Hanım'dan öğrenmiş olacağız.
Ben Hatice Durmaz. Ee, uzun süredir bu işletmede müdürlük yapıyorum. Alvina Gelinlik e, olarak yaklaşık otuz otuz beş yıldır bu caddede hizmet veriyoruz. Burada sadece gelinlik değil, burada gelinlik e, yani bir çift e, bu yola baş koyduğunda ne gerekiyorsa öyle söyleyeyim. Gelinlik, kınalık, kuaför ihtiyacı, çekimlerimiz, e, onun dışında gelin arabası, tasarımı her şey içinde. Bunları bir paket halinde yapıyoruz. Yan tarafta da yine bir mağazamız var beraberinde. Onun dışında daha bir yan olarak mesela gelinlere gerekli çiçeği, de, aksesuarı, o tarz şeyler için de ayrı bir mağazamız var. Malatya Gelin Evi diye. O da aynı caddede hizmet veriyor.